Kütahya'da kim ata bindi, kim yaya kaldı? Yaya kalanın sonu ne olacak? Tekrar ata binebilecek mi? Yoksa yaya kalmaya devam edecek mi? Haberin tamamını izleyin, beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Kamu Sen Kütahya temsilcisi Kadir Bayram iki bin yirmi bir memur maaşına tepki gösterdi. Kadir Bayram, enflasyon altı memur ise yaya bırakıldı dedi. Kamu Sen Kütahya İl temsilcisi Kadir Bayram ayrıca şunları söyledi.
Kıymetli basın mensupları, bilindiği üzere iki bin yirmi yılı enflasyon rakamları belli oldu. Buna göre iki bin yirmi yılında tüketici fiyatları ortalama yüzde on dört virgül altı oranında yükseldi. Hal böyle olunca memurlara yüzde dört virgül otuz altı enflasyon farkı verilmesi gündeme geldi. Buna göre memur maaşları Ocak ayı itibariyle yüzde yedi virgül otuz altı oranında zamlanacak. Bu oran gerçek anlamda memur maaşları maaşlarına iki bin yirmi bir yılı için yapılacak zammı ifade etmekte. iki bin yirmi yılından memurun alacaklı oldukları yüzde dört virgül otuz altı oranındaki enflasyon farkını da içermektedir. Hal böyle olunca memur maaşlarına yalnızca enflasyon kadar zam yapılmakta olup bu zam da altı ay geriden gelmektedir. Dolayısıyla memur maaşları sürekli enflasyon karşısında erimekte ve alım gücü hızla düşmektedir. Enflasyonun yüzde on dört virgül altı olduğu, asgari ücrete yüzde yirmi bir virgül altı oranında zam yapıldığı bir ortamda memur maaşları yüzde üç oranında zamlanacaktır. Bunun adalet ve hakkaniyetle bağdaşmadığını açık, açıktır. Her dönem enflasyon farkı aldatmacısıyla memur ve emekliler oyalanmaktadır. Enflasyon farkının yaşandığı dönemlerde enflasyon sürekli önden gitmekte, memur maaşları erimekte, alım gücü düşmekte ve altı ay sonra bu zararın bir defaya mahsus telafisi söz konusu olmaktadır. Bu durumda enflasyon atlı, memur ise yaya bırakılmış durumdadır. Enflasyon farkı ile birlikte memurun zammı yüzde yedi virgül otuz altı olarak lanse edilmektedir. Ancak memurun aldığı zam yüzde üçtür. Türkiye Kamu Sen olarak memur maaşlarının yeniden revize edilmesi ısrarımızı bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Tüm çalışma arkadaşlarımıza kolaylık, başarı ve sıhhatler diliyorum. Teşekkür ederim.